Bir millet düşünün, yetmiş beş yıldır ne tam barış ne de topyekün savaş görmüş. Kağıt üzerinde hala süren bir savaşın ikiye böldüğü kardeşler. Aynı dili konuşuyorlar, aynı kültürü paylaşıyorlar ama birbirlerine tamamen düşman iki ayrı dünyada yaşıyorlar. Evet, yetmiş beş yıldır teknik olarak bitmeyen bir savaş. Bu savaşın çarpıcı yanı, cephede değil, kapalı kapılar ardında dönen pazarlıklarda saklı. Çoğumuzun bildiği hikaye, Kuzey Kore'nin yirmi beş Haziran bin dokuz yüz ellide saldırdığı yönünde. Peki ya bu saldırının Sovyet lideri Stalin tarafından aylar öncesinden planlandığını ve Amerika'nın domino teorisi endişesiyle müdahaleye hazır olduğunu söylesem? Bu, sadece tankların ve tüfeklerin değil, ideolojilerin, propagandanın ve süper güçlerin satranç oyununun savaşıydı. Bir yanda komünizmin yayılmasından korkan Batı, diğer yanda Doğu bloku. Ve bu devlerin savaş alanının tam ortasında, kendi kaderini çizmeye çalışan bir yarımada vardı, Kore. Bu videoda, Kore Savaşı hakkındaki popüler efsaneleri bir kenara bırakıp pek konuşulmayan gerçekleri masaya yatıracağız. Savaşın resmi olarak neden hiç bitmediğini, süper güçlerin gizli ajandalarını ve bu donmuş çatışmanın günümüzü nasıl şekillendirdiğini inceleyeceğiz. Hazırsanız, yetmiş beş yıllık bu bitmeyen savaşın ardındaki sır perdesini aralayalım. Bölüm bir, Bölünmenin Tohumları, otuz sekizinci. Paralelin Çizilişi. Her şey, İkinci Dünya Savaşı'nın külleri daha tütüyorken başladı. bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde, Japonya otuz beş yıldır Kore Yarımadası'nı acımasız bir işgal altında tutuyordu. Korelilerin kendi dillerini konuşması yasaklanmış, kültürleri baskılanmış ve kaynakları sonuna kadar sömürülmüştü. Fakat Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar ve Sovyetlerin Mançurya'ya girmesiyle Japonya'nın teslim olması artık an meselesiydi. Kore halkı için bu, yıllardır beklenen özgürlüğün habercisiydi. Tek bir bağımsız ülke olarak yeniden ayağa kalkacaklarını umuyorlardı. Ama kaderin onlara çizdiği yol çok farklıydı. Kore, stratejik konumu nedeniyle büyük güçlerin her zaman iştahını kabartan bir yerdi. Asya kıtasıyla Japon adaları arasında bir köprü gibi duran bu yarımada, Çin ve Rusya gibi devlerin hemen yanı başındaydı. Japonya'nın yenilgisiyle bölgede doğan güç boşluğunu doldurmak için iki yeni süper güç hızla sahneye çıktı: Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Ağustos bin dokuz yüz kırk beşin son günlerinde, Washington'da iki genç subay, Dean Rusk ve Charles Bonesteel, bir haritanın başına oturdu. Görevleri basitti, Kore'deki Japon askerlerinin teslimini organize etmek için bir sınır çizgisi belirlemek. Hiçbir Koreliye danışılmadan, tamamen lojistik pratiklik düşüncesiyle, ülkeyi kabaca ortadan ikiye bölen otuz sekizinci enlem çizgisi geçici bir sınır olarak seçildi.
Plana göre, çizginin kuzeyindeki Japon askerleri Sovyetlere, güneyindekiler Amerikalılara teslim olacaktı. Herkes bunun tamamen geçici olduğunu ve ülkenin kısa sürede birleşeceğini düşünüyordu. Ancak Soğuk Savaş'ın buz gibi rüzgarları Kore üzerinde esmeye başladığında, bu geçici çizgi, kalıcı ve kanlı bir sınıra dönüştü. Sovyetler, kontrolü altındaki kuzeyde, eski bir komünist gerilla olan Kim Il-sung liderliğinde bir rejim kurdurdu. Amerika ise güneyde, Batı eğitimi almış katı bir anti-komünist olan S Y N G M R'yi destekledi. bin dokuz yüz kırk sekizde güneyde Kore Cumhuriyeti, Güney Kore, kuzeyde ise buna karşılık olarak Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore, kuruldu. Artık aynı milletin iki farklı devleti vardı ve ikisi de tüm yarımadanın tek meşru hükümeti olduğunu iddia ediyordu. otuz sekizinci paralel, artık coğrafi bir çizgiden çok, iki zıt ideolojinin, kapitalizm ve komünizmin fay hattı haline gelmişti. Bu keyfi bölünme, ekonomik olarak da bir felaketti. Ağır sanayi ve elektrik santralleri kuzeyde kalırken, tarım arazilerinin ve hafif sanayinin çoğu güneydeydi. Bu durum iki taraf arasındaki gerilimi daha da artırdı. Binlerce yıldır tek bir halk olan bir millet, büyük güçlerin stratejik hamleleri yüzünden bölünmüştü ve bu bölünme, tarihin en kanlı savaşlarından birinin fitilini ateşlemek üzereydi. Bölüm iki, Ani Saldırı ve Savaşın Başlangıcı, Efsaneler ve Gerçekler. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli, Pazar sabahı. Dünya yeni bir haftaya hazırlanırken Kore Yarımadası top ve tank sesleriyle sarsıldı. Kuzey Kore Halk Ordusu, on binlerce asker ve Sovyet yapımı T otuz dört tanklarıyla otuz sekizinci paraleli geçerek Güney Kore'ye karşı topyekün bir saldırı başlattı. Bu saldırı, dünyada tam bir şok etkisi yarattı. Batı basını olayı, komünizmin barışçıl bir ülkeye yönelik sebepsiz ve ani saldırısı olarak duyurdu. Yıllarca anlatılan popüler efsane buydu, hırslı diktatör Kim Il-sung'un tek taraflı başlattığı bir istila. Ancak madalyonun diğer yüzü, çok daha karmaşık bir jeopolitik oyunu gözler önüne seriyor. Bu saldırı, bir pazar sabahı aniden verilmiş bir karar değildi. Aksine, aylar süren gizli pazarlıkların ve stratejik hesapların bir sonucuydu. Gerçek şu ki, Kuzey Kore lideri Kim Il-sung, bu saldırıyı yapabilmek için Sovyet lideri Joseph Stalin'den defalarca izin istemişti. Kim, yarımadayı komünist bayrağı altında birleştirme konusunda takıntılıydı ama tek başına hareket edemeyecek kadar Moskova'ya bağımlıydı. Stalin, başta bu fikre pek sıcak bakmadı. Amerika ile doğrudan bir çatışmaya girmekten çekiniyordu. Fakat bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin'de Mao Zedong liderliğindeki komünistlerin zaferi ve Sovyetlerin başarılı atom bombası denemesi, dengeleri değiştirdi. Stalin, Amerika'nın Asya'daki gücünü test etmek ve yeni kurulan Çin'i Batı'ya karşı kendi yanına daha sıkı bağlamak için Kore'yi bir piyon olarak kullanabileceğini fark etti. Stalin'in onayı birkaç kritik şarta bağlıydı. Birincisi, Sovyetler Birliği savaşa doğrudan girmeyecek, sadece silah ve danışman desteği verecekti. İkincisi ve en önemlisi ise Çin lideri Mao Zedong'un da bu plana destek vermesiydi.
Stalin, olası bir Amerikan müdahalesinde Çin'in devreye gireceğinden emin olmak istiyordu. Mao, ülkesi iç savaştan yeni çıkmışken başka bir savaşa girmeye isteksiz olsa da Stalin'in baskısı ve komünist dayanışması ruhuyla bu plana kerhen onay verdi. Kısacası, Kuzey Kore'nin saldırısı aslında üçlü bir ittifakın ürünüydü: Kim'in hırsı, Stalin'in stratejik hesapları ve Mao'nun isteksiz onayı. Batı'nın inandığı sürpriz saldırı efsanesinin aksine, bu, Soğuk Savaş'ın iki kutbu arasındaki ilk büyük ve planlı sıcak çatışmaydı. Kuzey Kore ordusu, hazırlıksız ve zayıf donanımlı Güney Kore ordusu karşısında başlarda fırtına gibi esti. Sadece üç gün içinde başkent Seul'ü ele geçirdiler. Güney Kore ordusu ve hükümeti tam bir kaos içinde geri çekilirken, dünya nefesini tutmuş, komünizmin tüm yarımadayı ele geçirmesini bekliyordu. Ancak Washington'da Başkan Truman ve danışmanları için bu saldırı, bir domino taşı etkisi yaratabilirdi. Onlara göre, eğer Güney Kore düşerse, komünizm Asya'nın diğer ülkelerine de yayılabilirdi. İşte bu korku, Amerika'yı ve müttefiklerini binlerce kilometre ötedeki bu savaşa müdahale etmeye itti. Bölüm üç, Uluslararası Müdahale ve Türk Tugayı'nın Doğuşu. Kuzey Kore saldırısı Washington'da duyulduğunda, Truman yönetimi bunun küresel bir komünist yayılma planının ilk adımı olduğuna ikna olmuştu. Konu acilen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşındı. İşte burada tarihin ilginç bir cilvesi yaşandı. O dönemde Sovyetler Birliği, Komünist Çin'in tanınmamasını protesto etmek için B M toplantılarını boykot ediyordu. Bu boykot, tarihi bir hataydı. Sovyetlerin yokluğunda veto hakkı kullanılamayınca, A B D, Kuzey Kore'yi kınayan ve üye ülkeleri Güney Kore'ye askeri yardıma çağıran kararları konseyden hızla geçirmeyi başardı. Bu kararlar, Kore'deki çatışmayı uluslararası bir savaşa dönüştürdü. A B D liderliğinde on altı ülkeden oluşan bir Birleşmiş Milletler gücü kuruldu. Komutanlığına ise İkinci Dünya Savaşı'nın efsanevi generali Douglas MacArthur getirildi. Bu uluslararası çağrı, Ankara'da da yakından izleniyordu. Türkiye, İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyetlerin boğazlar üzerindeki baskısı ve toprak talepleri nedeniyle kendini tehdit altında hissediyordu. Dönemin Demokrat Parti hükümeti için tek çıkış yolu, Batı İttifakı'nın askeri kanadı NATO'ya üye olmaktı. Ancak bazı üyeler Türkiye'nin üyeliğine sıcak bakmıyordu. İşte B M'nin Kore çağrısı, Türkiye için bu engeli aşacak tarihi bir fırsattı. Kore'de komünizme karşı savaşarak hem Batı dünyasına bağlılığını kanıtlayacak hem de NATO üyeliği için elini güçlendirecekti. Hükümet, meclis onayı bile beklemeden, hızlı bir kararla Kore'ye beş bin kişilik bir tugay gönderme kararı aldı. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasındaki birinci Türk Tugayı, çoğunluğu gönüllü askerlerden oluşuyordu. Bu askerler, ülkelerinden binlerce kilometre uzakta, belki de adını ilk kez duydukları bir coğrafyada savaşmak için bir araya gelmişti.
on yedi Eylül bin dokuz yüz ellide İskenderun limanından uğurlanan Tugay, yaklaşık bir aylık deniz yolculuğunun ardından Kore'nin Pusan limanına ayak bastı. Orada, B M Başkomutanı General MacArthur onlara bir kod adı verdi, Kutup Yıldızı, North Star. Bu isim, karanlıkta yol gösteren bir sembol olacaktı. Ancak o sırada kimse, bu Tugay'ın kısa süre sonra savaşın en kritik anlarından birinde nasıl bir kahramanlık destanı yazacağından haberdar değildi. Türk Tugayı, sadece Türkiye'nin NATO'ya giden yolunu açmakla kalmayacak, aynı zamanda Kore Savaşı'nın seyrini değiştiren en önemli aktörlerden biri olacaktı. Bölüm dört, Savaşın Dönüm Noktaları ve Çin Faktörü. bin dokuz yüz elli sonbaharında B M ve Güney Kore kuvvetleri, Yarımada'nın güneydoğu ucundaki Pusan Perimetresi denilen küçücük bir alana sıkışmıştı. Kuzey Kore zaferin eşiğindeydi. İşte bu umutsuz anda, General MacArthur tarihin en cüretkar askeri operasyonlarından birini başlattı, Incheon çıkarması. on beş Eylül bin dokuz yüz ellide B M kuvvetleri, Kuzey Kore ordusunun ikmal hatlarının kalbi olan Incheon'a başarılı bir çıkarma yaptı. Bu hamle, savaşın seyrini bir anda tersine çevirdi. İkmal hatları kesilen Kuzey Kore ordusu paniğe kapılıp dağılmaya başladı. B M kuvvetleri hızla Seul'ü geri aldı ve otuz sekizinci paraleli geçerek kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Bu başarı, Washington'da bir zafer sarhoşluğu yarattı. Artık hedef sadece Güney Kore'yi kurtarmak değil, tüm Kore'yi birleştirmekti. General MacArthur, Başkan Truman'ın çekincelerine rağmen ordularını Çin sınırına, Yalu Nehri'ne doğru sürdü. Ancak bu ilerleyiş Pekin'de alarm zillerini çaldırıyordu. Çin lideri Mao Zedong, burnunun dibindeki Amerikan askerlerini ulusal güvenliğine doğrudan bir tehdit olarak görüyordu. Çin, diplomatik kanallarla, B M kuvvetlerinin sınıra yaklaşması durumunda savaşa gireceği yönünde defalarca uyarıda bulundu. Fakat General MacArthur bu uyarıları bir blöf olarak gördü ve ciddiye almadı. Ekim bin dokuz yüz ellinin sonlarında, Çin sözünü tuttu. Yüz binlerce gönüllü asker, gece karanlığında gizlice Yalu Nehri'ni geçti. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz ellide Çin ordusu, B M kuvvetlerine karşı devasa bir karşı saldırı başlattı. Sayıca ezici bir üstünlüğe sahip Çin birlikleri, insan dalgası taktikleriyle B M hatlarını yardı. İşte tam bu kaosun ortasında, cepheye yeni gelmiş olan Türk Tugayı, savaşın en kanlı muharebelerinden birinin merkezinde kaldı, Kunuri Muharebeleri. Türk Tugayı'nın görevi, geri çekilen Amerikan sekizinci Ordusunun kanadını korumaktı. Ancak Çin kuvvetleri, Woven geçidinde Türk Tugayı'nı tamamen kuşattı. Türk askerleri, kendilerinden katbekat kalabalık düşmana karşı günlerce süren göğüs göğüse çarpışmalara girdi.
Dondurucu soğukta, kar fırtınası altında, defalarca süngü hücumlarıyla çemberi yarmayı denediler. Türk Tugayı, bu muharebelerde mevcudunun önemli bir kısmını kaybederek ağır zayiat verdi. Ancak gösterdikleri bu kahramanca direniş, kuşatma altındaki Amerikan sekizinci Ordusunun imha olmadan düzenli bir şekilde geri çekilmesi için hayati önemde zaman kazandırdı. Bu fedakarlık, savaşın kaderini etkiledi. Eğer sekizinci Ordu yok edilseydi, B M'nin Kore'deki varlığı sona erebilirdi. Türk askerinin Kunuri'deki cesareti dünya basınında yankı uyandırdı ve Kutup Yıldızı efsanesini doğurdu. Çin müdahalesi, B M kuvvetlerini büyük bir yenilgiye uğratarak otuz sekizinci paralelinde güneyine geri püskürttü. Savaş, yeniden başladığı noktaya dönmüştü. Ama bu kez denkleme yüz binlerce Çin askeri eklenmişti. Artık kimsenin kolay bir zafer umudu kalmamıştı. Bölüm beş, Kilitlenme ve Ateşkes, Barış neden gelmedi? Çin'in savaşa girmesinden sonra, bin dokuz yüz elli birin ortalarına gelindiğinde cephe hatları otuz sekizinci paralel civarında kilitlendi. Savaş, Batı cephesindeki siper savaşlarını anımsatan kanlı bir yıpratma mücadelesine dönüştü. Büyük taarruzlar, genellikle binlerce can kaybı ve sadece birkaç kilometrelik anlamsız toprak kazancıyla sonuçlanıyordu. Bu askeri çıkmaz, tarafları nihayet ateşkes masasına oturmaya zorladı. Barış görüşmeleri, bin dokuz yüz elli bir yazında başladı ancak tam iki yıl sürdü. Görüşmeleri tıkayan en önemli konu, savaş esirlerinin iadesiydi. Komünist taraf, tüm esirlerin zorla ülkelerine iade edilmesinde ısrar ediyordu. B M tarafı ise, komünist rejime geri dönmek istemeyen on binlerce esir olduğunu belirterek, gönüllülük esasına dayalı bir iadeyi savunuyordu. Bu anlaşmazlık yüzünden görüşmeler yıllarca uzadı. Bu sırada cephede kan akmaya devam ediyordu. Savaşın son büyük muharebelerinden birinde, yirmi sekiz ila yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte, üçüncü Türk Tugayı, Vegas Muharebesi'nde stratejik bir tepeyi Çinlilere karşı savunarak son bir kahramanlık destanı daha yazdı. Görüşmeleri nihayet sonuca ulaştıran şey, Mart bin dokuz yüz elli üçte Sovyet lideri Stalin'in ölümü oldu. Onun ölümüyle Sovyetlerin katı tutumu yumuşadı. Aynı zamanda, A B D'nin yeni başkanı Eisenhower'ın savaşı bitirmek için nükleer silah kullanma tehdidi de komünist taraf üzerinde baskı yarattı. Sonunda esirler konusunda uzlaşıldı ve yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Panmunjom'da Kore Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ancak bu anlaşmanın çok önemli bir eksiği vardı, bu bir barış anlaşması değildi. Sadece silahlı çatışmaları durduran bir ateşkesti. Anlaşma, iki Kore'yi ayıran ve bugün hala dünyanın en sıkı korunan sınırlarından biri olan dört kilometre genişliğinde bir, askerden arındırılmış bölge, D M Z, yarattı. Fakat kalıcı bir barış antlaşması imzalanmadığı için, iki Kore teknik olarak o günden bu yana hala savaş halindedir. Savaşın bilançosu korkunçtu. üç yılda yaklaşık üç ila beş milyon insan öldü ve bunların çoğu sivildi.
Kore Yarımadası baştan başa yıkılmıştı. Türkiye, bu savaşta dokuz yüzden fazla şehit vererek, A B D ve İngiltere'nin ardından en çok kayıp veren üçüncü ülke oldu. Savaş bitmişti ama barış gelmemişti. Geride sadece enkaz, acı ve yetmiş beş yıldır devam eden donmuş bir çatışma kalmıştı. Bölüm altı, Sonuç ve Günümüzdeki Miras. Ateşkesin üzerinden tam yetmiş beş yıl geçti ama Kore Yarımadası hala kağıt üzerinde bir savaş alanı. bin dokuz yüz elli üçte imzalanan metin geçici bir çözümdü ve o günden beri yapılan sayısız birleşme girişimine rağmen kalıcı barış bir türlü sağlanamadı. Bu durum, Kore'yi dünyanın en uzun süren donmuş çatışmalarından biri yapıyor. Savaşın mirası bugün yarımadanın her yerinde hissediliyor. otuz sekizinci paralel boyunca uzanan askerden arındırılmış bölge, D M Z, ironik bir şekilde dünyanın en yoğun askerileştirilmiş sınırlarından biridir. Bir yanda dikenli teller ve mayın tarlaları, diğer yanda ise bu gerilimin ortasında yeşeren el değmemiş bir doğa. Bu çizgi, sadece iki devleti değil, iki farklı evreni ayırıyor. Güney Kore, savaşın küllerinden doğarak bir ekonomik mucizeye imza attı. Bugün dünyanın en büyük ekonomilerinden biri, bir teknoloji devi ve canlı bir demokrasi. Seul'ün neon ışıkları, modernliğin bir vitrini gibi parlıyor. Kuzey Kore ise tam tersi bir yola saptı. Kim Hanedanlığı'nın üç nesildir yönettiği ülke, dünyanın en kapalı ve totaliter rejimi oldu. Halk yoksullukla mücadele ederken, rejim tüm kaynaklarını orduya ve nükleer silah programına aktarıyor. Bu nükleer hırs, sadece yarımada için değil, tüm dünya için sürekli bir tehdit olmayı sürdürüyor. Savaş sadece toprakları değil, insanları da böldü. Milyonlarca aile parçalandı. Sınırın bir tarafında kalan kardeş, diğer taraftakini bir daha asla göremedi. Zaman zaman düzenlenen duygusal aile birleşmeleri, bu trajedinin ne kadar derin olduğunu gözler önüne seriyor. Bir nesil, kardeşlerini tanımadan yaşadı ve yaşlandı. Türkiye için ise Kore Savaşı bir dönüm noktasıydı. Türk askerinin kahramanlığı, Türkiye'nin bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya kabul edilmesini sağladı ve ülkeyi Soğuk Savaş boyunca Batı İttifakı'na demirledi. Kore halkı, Türk askerinin fedakarlıklarını asla unutmadı. Bugün bile Güney Kore'de Türkler için, kan kardeşi, Hyonje Uinara, denmektedir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? yetmiş beş yıl sonra, bu iki kardeş ülke bir gün yeniden birleşebilir mi? Yılların getirdiği bu düşmanlığın yaraları sarılabilir mi? Yoksa bu bölünme artık kalıcı mı? Düşüncelerinizi ve teorilerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Yakın tarihin bu gibi kritik dönüm noktalarını analiz ettiğimiz daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.